Öncelikle merhabalar.
Merhaba.
Bizlere e, bu davetsiz misafirlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ne demek?
Öncelikle faaliyet gösterdiğiniz alanı sizlerden dinleyelim. Daha sonra da uygulamalara geleceğiz.
Tabii. Sulama sistemleri hakkında hani projelendirme, sulama hakkında bütün her şey elimizde mevcut. Herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çiftçilere en- öncelikle. Ondan sonra otomatik sistemler mevcut. Gübreler mevcut. Elimizden geldikçe.
Şimdi öncelikle şunu sormak istiyorum. Nereleri suluyorsunuz?
Tarla, yani peyzaj alanları, hani daha doğrusu bütün köyler, öyle söyleyeyim size.
Çiftçinin size çok fazla ihtiyacı var. Olmazsa olmaz aslında.
Evet.
Peki e, her yerin altında su var mı? Yani e, uygulama nasıl? Ben karar verdim, bir e, ekin alanım var. Oraya bir sistem kurdurmak istiyorum. Bana nasıl yardımcı oluyorsunuz? Aşamalar nasıl ilerliyor?
Tabii ki önce jeoloji mühendislerimiz geliyor size. Yerin altında ölçümler yapıyor. O işlemler sonucunda biz oraya gelip sondajımızı vurup oradan suyumuzu çıkarttıktan sonra dalgıç pompasını koyup ondan sonra bütün işlemlere başlayabiliyoruz. Yani sulama sistemleri hakkında.
Hı hı.
Ondan sonra işlem zaten sürüyor. Yani herhangi bir şey olmuyor.
Anladım. Peki şu şöyle bir durumla karşılaştığınız oluyor mu? Yani yerin altına girdiğiniz zaman su yok.
Evet, olabiliyor. Bazen bu sorunlar çıkabiliyor ama Allah vergisi bir yerden çıkıyor, bir yerden çıkmayabiliyor. Bunlar da yanılgı oluyor.
Çoğunluk olarak?
Çoğunluk olarak çıkıyor.
Çoğunluk olarak çıkıyor. Sadece e, derinlik anlamında bir değişiklik oluyor.
Derinlik artıyor, azalıyor. Şu an net bir şey söylemiyorum. Şimdi bu mesela burada yirmi metre çıkar, şurada on metre gidin su çıkmaz mantıken.
Bazen yüz metrede.
Bazen yüz metre, bazen iki yüz metre, bazen üç yüz metre. Hiç belli olmuyor onlar.
Çok güzel gerçekten, aslında eğlenceli de bir işiniz var. Şimdi burası iki yıllık bir e, işletme olmasına rağmen aslında sizin geçmişten gelen deneyimleriniz var.
Tabii tabii doksan beşten beri bu işi yapmaktayız. Biz sadece tarım ve sulama sistemleri hakkında iki yıldır bu işi yapıyoruz. Perakende toptan satış şu an mevcut, iki yıldan beri mevcut mesela. Ama diğer sondaj, dalgıç pompa, sulama sistemleri falan hep doksan beşten beri var. Elimizden geldikçe çiftçiye yardımcı oluyoruz.
Ne mutlu sizlere. Aslında aldığınız bayrağı taşıyorsunuz.
Her zaman elimizden geldikçe.
Sizler de çocuklarınıza aktaracaksınız burada aslında.
İnşallah, inşallah.
Peki gelelim e, sektörde faaliyet gösterdiğiniz alanlardan bahsettik. E, teknolojiyle senkron bir giden iş sektör mü sizinki ya da yeni uygulamalar, yeni e, dönüşümler anlamında çiftçiye nasıl destek oluyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, yenilikçi bir firmayız. Her zaman hani aynı zamanda sadece Türkiye değil, Türkiye'yi bırakalım yurt dışında her zaman önce firmaları izleriz. Bakalım Türkiye'mize yararlı olacak mı ya çiftçimize yararlı olacak bir malzemeyi temin edebiliyoruz. Sıkıntı yok konu hakkında. Bakıyoruz bu daha iyi bir ürün, tamam yurt dışından alalım. Ya da bizim ürünlerimiz daha güzel, Türkiye'de üretilen bir ürün daha güzel, bunu yol izleyelim. Ya da bunu bir benimseyelim kendimize, bunu satalım. Mantıken hep çiftçi Türkiye bazlı daha öncelikle Türkiye'nin mallarını satmaya çalışıyoruz ama tabii ki de Daha iyidir de çıkabiliyor.
Ee, çok teşekkür ediyorum öncelikle sizlere, bizlere zaman ayırdığınız için.
Rica ederim. Ne demek.
Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun diyorum efendim.
İnşallah her zaman teşekkür ederim.
Öncelikle gerçekten çiftçinin dostu olan bir işletmeden seslendik sizlere efendim. Bursa Yıldırım'dan Yalçınlar Sondaj ve Sulama Sistemlerinden yolculuğumuzu hız kesmeden devam edeceğiz. Ama nerede mi? Sürpriz olsun, izliyoruz.